Son zamanlarda safra kesesi taşları nedeniyle
Özel ZeyDen Cerrahi Klinik'te sağlık hizmeti vermeyi sürdüren Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Yılmaz Şahutoğlu, son zamanlarda safra kesesi şikayetiyle başvuran hastaların yoğunlukta olduğunu söyledi.
bu hastaların önemli bir kısmı e, karın ağrısı, özellikle sırta vuran bir ağrı, şişkinlik, hazımsızlık, bulantı, kusma şikayetleriyle bize başvuruyor. E, bu hastalıkların e, öncesinde hep mide e, yakınmaları nedeniyle
Genel Cerrah Uzmanı Şahutoğlu, artan safra kesesi taşları ile ilgili çok ciddi sıkıntılı hastalarla karşılaşmaya başladıklarını belirterek rahatsızlığın yaratacağı etkilere, alınması gereken önlemlere dikkat çekti.
son derece kolay bir e, radyolojik değerlendirmeyle mümkün olabiliyor. Ultrason bu işin altın standardıdır. Ultrasonda safra kesesinde taş ve safra kesesine yönelik iltihabi reaksiyonların görülmesi teşhisin konmasına yeterli olabiliyor. Teşhis konduktan sonraki süreçte de tedavisi artık son zamanlarda da e, uzun yıllardır e, laparoskopik cerrahi dediğimiz kapalı ameliyat yöntemleriyle safra kesesinin alınması şeklinde gerçekleşiyor. E, kapalı ameliyatın, yani laparoskopik cerrahinin e, hem hastanın iyileşme, işine erken dönme süreci, hem estetik yönü hem de e, postoperatif yani ameliyat sonrası evrede e, ağrı yakınması çok daha az olacağı için son derece hasta yönünden konforlu bir yöntem olmaktadır. Ameliyatı öneriyoruz çünkü bir an önce hatta öneriyoruz çünkü gecikmiş vakalarda veya ihmal edilmiş vakalarda taşların, özellikle küçük boyutlu taşların kanallara düşüp sarılık veya pankreatit yapma gibi komplikasyonları söz konusu olabiliyor. Bu komplikasyonlara maruz kalan hastalara e, cerrahi müdahaleyi yapma sorunu yaşıyoruz. Bu e, hastalarda cerrahiden önce E R C P dediğimiz bir yöntemin e, yapılması gereği e, hasıl oluyor. O yüzden böyle bir sorunu yaşamadan önce teşhis koyduğumuz hastalara bir an önce müdahale, özellikle e, ameliyatla bu kesinin alınmasını tavsiye ediyoruz.